Özel Güvenlik Bilgi kanalından herkese merhabalar. Bugün tarafıma çokça yönlendirilen, hocam kamu alımları ne zaman açılır? Neye göre açılır? Biz bu kamu alımlarına nasıl müracaat edeceğiz? Ne şartlar lazım? KPSS'den kaç puan almam lazım? Ya da ben böyle bir puan aldım. Bu puanla atanma şansım nedir? Bu sorulara cevap niteliğinde bir video çekmek için yine karşınızdayım. Ama her zaman yaptığımız gibi çayımızı, kahvemizi alıp gelelim. Yine bilgilendirici bir videoyla baş başa kalalım. Hadi bakalım. Şimdi ufak bir kahve arasını verdikten sonrasında kahvemi yudumladım ve sizlere bir şeyleri anlatmak, aklınızdaki soru işaretlerini yok etmek için hazır ve nazır bir şekilde karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar, kamu alımları öncelikle neye göre yapılır, nasıl yapılır, süreçler nedir, siz ne puan alacaksınız, bunları şöyle özet bir şekilde geçelim. Kısa bir video olarak tutmaya çalışacağım ki hem siz sıkılmayın hem de aklınızdaki soru işaretleri net bir şekilde gitsin. Videoya rağmen aklınızdaki soru işaretleri gitmezse hiç çekinmeden hemen videonun altına yorum yapabilirsiniz. Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen konumuza geçelim. Arkadaşlar, kamu alımları genel olarak bu kamu kuruluşunda alım yapacak kuruluşta personel ihtiyacına yönelik olarak planlanan ve ne kadar personel alınacağı ihtiyaç doğrultusunda belirlenerek Cumhurbaşkanlığı kararıyla alıma açılan bir süreç. Biraz yavaş ve tane anlatıyorum. Lütfen hani ya çok duraksıyor falan gibisini düşünmeyin. Olabildiğince aklınızdaki böyle soru işaretleri nedir ne değildir hem düşünüyorum hem anlatıyorum arkadaşlar. Beni tanıyanlar zaten biliyor, hiçbir metne bağlı olarak anlatmıyorum. Doğaçlama, sizden gelen sorularla anlatıyorum. O yüzden bazı yerlerde yavaşlarsam bilin ki oralar önemli noktalar. Hızlı anlatıp geçtiğim noktalar da önemli ama yavaşladığımı fark ettiğinizde bilin ki burada benim yavaş anlattığım için değil, önemli bir noktaya değindiğim içindir. Neyse, tekrar konumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar, alımı yaptıktan sonrasında, yani alım kararları onaylandıktan sonrasında gerekli şartlarla birlikte personel alım miktarı, ne zaman, hangi ile, hangi birime, nereye, ne şekilde alınacağı bakanlık tarafından bir alım kılavuzuyla yayınlanıyor. Bu alım kılavuzunda sizin hangi şartları taşımanız gerektiği, eğer bir varsa boy şartı, yaş şartı vesaire, bunlara dair bütün bilgiler veriliyor. Mülakat yapılacak mı? Sözlü mülakat yapılacaksa nasıl olacak? Mülakatta hangi sorulara yer verilecek? Hangi tarihte ne zaman ön alımlar, evrak teslimi, sağlık raporu vesaire, bunların hepsine bu bahsetmiş olduğum Alım kılavuzunda yer veriliyor. Yani bir alım açıldığında sizin en doğru, en net bilgiye ulaşmanızı sağlayacak olan şey alım yapacak ilgili kurumun yayınlamış olduğu bu alım kılavuzu arkadaşlar. Önemli olan husus bu. Çünkü siz bana bir soru sorduğunuzda, örnek veriyorum, hocam Adalet Bakanlığı koruma ve güvenlik memuru alımı yapıyormuş. Buradaki şartlar nedir dediğinizde benim de yaptığım farklı bir şey yok. Hemen giriyorum. Adalet Bakanlığı koruma ve güvenlik memuru alım şartları şeklinde yazıp oradan okuyup size bilgileri veriyorum. Yani aklınıza takılan bir soru olduğunda, bir problem olduğunda dediğim gibi bu şekilde takip edebilirsiniz. Gelelim bir diğer en çok sorulan sorulardan bir tanesine. Ne diyorlar? Hocam işte KPSS'den 70 puan aldım, 60 puan aldım, işte 65 aldım, şansım var mıdır, nedir, kaç puanla alınıyor vesaire. Şimdi arkadaşlar bu da alım yapan kurumun belirlediği taban puana göre değişiklik gösteriyor ve o alıma başvuru yapan personel sayısına göre de değişiklik gösteriyor. Örnek verelim. Alım yapacak kurum taban puanı 75 puandan üstü olmak diye bir ibare yazdı. Şimdi bu alıma 30 kişi alacağını varsayalım. Başvurunun da iki katı fazla personel çağıracak. Yani 60 kişi çağıracak mülakata. En yüksekten en düşüğe doğru 75'ten aşağı olmamak üzere 60 tane personeli sıralar. Örnek veriyorum, en yüksek başvuru yapan kişi 94'tür, 93.7, 93.2, 93 aşağı kadar iniyor. 60. kişiye geldiğimizde puan belki 82.5'te kalabilir. Yani sen 76 puan almış olmana rağmen bu alıma, daha doğrusu sözlü mülakata girmeye hak kazanamayabilirsin. Bunun gibi durumlar da var. Ya da bir diğer olayın tam tersini ele alalım. En yüksek puan 80, aşağıya doğru sıraladılar. 75'te artık daha 40 kişi oldu. 75 puan alan bütün aşağıya kadar bütün kişileri sıralarlar. Bunlar arasından zaten bir aday bulamazlarsa, seçilen kişi bulamazlarsa ek kontenjan açıp ek bir yerleştirme ya da puanı aşağıya doğru çekme olayına girebilirler. Bu tamamen kurum kararıyla alakalı bir durum. Boy kilo dengesi genel olarak kamu kurumlarında oluyor arkadaşlar. Nasıl oluyor? Diyor ki işte boyun santim cinsinden son iki hanesinden 13 kilo fazla olmamak, 17 kilo fazla az olmamak gibi bir ibare oluyor. Örnek veriyorum, boy 1.70 ise 83 kilodan fazla olma diyor. Bunun gibi unsurlar var. Dediğim gibi en basit, en kolay tabiriyle şöyle söyleyeyim. Alım yapacak olan kurumun biz neyini takip edeceğiz? Alım kılavuzunu takip edeceğiz. Yine Bu bilgiler ışığında aklınıza takılan bir soru varsa, bir merak ettiğiniz durum varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bunu da sürekli belirtiyorum çünkü arkadaşlar çekinmeden yazsınlar diye. Aynı durumla karşılaşan arkadaşlar var, birbirleriyle diyalogları oluyor vesaire. Bunlar gayet güzel. Birbirinizle bilgi alışverişi yapmayı da ihmal etmeyin. Birbirinize de çekinmeden sorularınızı sorun. Bir diğer husus da şunu da belirteyim videoyu sonlandırmadan öncesinde. Arkadaşlar, bu tarz ilanlara başvuru yaparken, kamu ilanlarına başvuru yaparken özel güvenlik kimlik kartım olması lazım mı? Ben güvenlik kimlik kartını sonradan alsam olur mu şeklinde bir soru da geliyor. Arkadaşlar, başvuru tarihi itibariyle, yani başvurunun son günü itibariyle sizin geçerli kimlik kartınız olması gerekiyor. Bu da net bir şekilde bütün alımlarda ibare olarak belirtiliyor. Bunu da söyledikten sonrasında videomuzu sonlandıralım. Yine kamu alımlarına başvuru yapacak arkadaşlar için, işte KPSS'ye girecek arkadaşlar için de bir başarılar dilerim. Umarım istediğiniz yerlere gelirsiniz. Güzel bir meslek hayatınız olur. Hepinize çıktığınız bu yolda başarılar diliyorum.